Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Geçenlerde annem bir video çekmişti ve o video çok tutmuştu. Su muhallebisi ve gül suyu tatlısı ve ben onu şimdi kendi ellerimle yapıyorum. Öncelikle su muhallebisi için 4-5 yemek kaşığı buğday nişastası, yaklaşık olarak 6 su bardağı kadar su ve 5 yemek kaşığı kadar şeker ekledik. Orta ateşte kıvam alana kadar aralıksız karıştırarak pişirdik. Burada da arkadaşlar gül suyumuz var. Önce bunu donduracağız. Ondan sonra gül suyunu da üzerine döküp birkaç saatte o şekilde donduracağız arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi su muhallebimiz dondu. Şimdi gül suyumuzu ekleyeceğiz. Ve tekrar donduracağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tatlıyı yaptım. Şimdi servis edeceğim.